Şenol abi, sen akşam altı ile sabah altı arasında burada olacaksın. Dışarıda yerin hazır. Ocak var, çay demlersin. Bir de küçük televizyon koydurdum kulübene. Aman abi, evimiz, annem sana emanet.
Siz hiç merak etmeyin Sinan Bey. Gözümü kırpmadan beklerim burayı.
Gireni çıkanı kontrol edeceksin. Satıcıyım, tamirciyim falan diyeni almayacaksın.
Alır mıyım hiç? Neler duyuyoruz.
E tamam o zaman. Sen şimdi git, akşam altıda gelirsin. Tamam mı? Hadi.
Tamam, baş üstüne.
Ee, içine sindi mi anne? Artık rahat uyursun. Şenol abi babamın fabrikasında o kadar yıl bekçilik yaptı. Kuş uçurtmaz burada.
Anneni başından atmanın yolunu buldun ya, keyfini çıkar Sinan Efendi. Elin adamına canımızı emanet et.
Anne ne yapayım başka? Benim de karım, çocuklarım var. Her gece burada senin yanında kalamam ya.
Koş sen, koş evine. Elin bekçisine bırak anneni burada. Kukla yaptı o kadın seni elinde. Annen ne durumda umrunda mı artık?
Sağ ol, tamam.
Öyle söylemeyin be İkbal Hanım. Kimin kapısında bekçi var bu zamanda? Getirmeyesiniz aklınıza kötü şeyler. Hem ben varım yanınızda.
Gördük seni de eve hırsız girdiğinde. Ne faydan dokundu?
Ben yola çıkayım artık. Gözüm arkada kalmayacak. Hasibe abla, siz çıkın dolaşın annemle bugün. Bak, hava çok güzel. Böyle kapanıp kalmayın evde.
Ben hep derim de.
Hadi.
Güle güle.
Teklifiniz için çok teşekkür ederim ama düşünmüyorum. Gerçekten. Evet, sağ olun ama sizin de boşu boşuna vaktinizi almış olmayayım. İyi günler.
Ne diyorlar?
Gelecek sezonun kış kreasyonunu benim hazırlamamı istiyorlarmış.
Bak bak, bunlar hep yurt dışından tasarımcılarla çalışırdı. Aliye, ismin iyice büyüdü. Sen ne dedin?
Duydunuz. Gelin yüz yüze görüşelim diye ısrar ediyorlar ama benim başka bir yerde çalışmak gibi bir niyetim yok.
Hemen reddetmeseydin. Gidip bir görüşseydin kızım.
Benden kurtulmak mı istiyorsunuz?
Olur mu öyle şey? Sen buranın mücevherisin. Ama çapımız belli. Senin önünü kesmek istemem tabii.
Ben yerimden çok memnunum Naci Bey. Siz fırsat verdiniz. Ben şimdi başka şirketlerle flört edemem.
Ben de gitmeni istemem tabii. Aptal mıyım o kadar?
Hayrola Aliye? Bir yere mi gidiyorsun?
Teklif üstüne teklif alıyor ama o bizimle yaşlanmak istiyor Süheyla Hanım.
Ee, insana her yerde bu kadar çok fırsat tanınmaz. Ne patronlar var. Haklı Aliye.
Berrak Hanım'ın randevusu kaçtaydı?
Bilmem. Randevu defterine bakmam lazım.
İkbal Hanım, havuzun kenarına ektiğimiz çiçekler açmış tomur tomur. Çayı da demledim. Çayınızı dışarıda için ha?
İsterseniz bir arkadaşınızı da davet edelim ha? Çok güzel hava. Böyle oturup kalmayasınız evde be ya.
Serin esiyor Hasibe. Dizlerim tutmuyor sonra. İyiyim ben böyle. Akşam geldiğinde sarmaşığın dallarını kessin Şenol. Bir kulübede oturmaya memur maaşı alacak. Çalıştır biraz, işe yarasın.
Söylerim İkbal Hanım.
Arda'nın bisikleti var depoda. Geçen yaz tekeri çıktıydı. Onu da tamir ettiriversin. Çocuk geldiğinde binmek ister. Gelirlerse tabii. Üf. Telefonum nerede benim Hasibe?
Televizyonun yanındadır be ya. Şarjı taktıydım.
Ay. Ay.
Aliye abla, seni aradıkları şirketin adı gazetedeydi geçen hafta. Yurt dışına iş yapıyorlar hep. Buradan çok orada tanınıyorlarmış. Vallahi ne güzel seni arayıp buldular.
İyi de ben buradan bir yere gitmiyorum ki.
Ay, keşke ben senin yerinde olsaydım.
Çıkar bir gün iyi bir fırsat Çimen, sen bu işi sevdikten, devam etmek istedikten sonra. Naci Bey de moda konusunda tek başına bir okul. Faydalanmayı bilmek lazım.
Doğru.
Doğru da Ali, sen bu okuldan diplomanı aldın artık. Defileni yaptın. Biz minnet borcuna bu kadar yıl kaldık Naci Bey'in yanında ama hiç hazır fırsatın varken değerlendireceksin. Bir arkadaşın olarak söylüyorum tabii. Hemen hayır demeyecektin yaptıkları teklife.
Niye kabul etmediğimi Naci Bey biliyor, ben memnunum yerimden.
Öyle de iki katı para alırdın. Ne de olsa büyük şirket onlar. Gerçi, gerçi senin paraya diye ihtiyacın yok ama.
Alo.
Ali, müsait misin kızım?
İş yerindeyim.
İyisiniz değil mi? Çocuklar, Sinan.
İyi herkes.
Aliye, çocuklar burnumda tüttü. Hafta sonu getirseniz buraya. Bahçenin de en güzel zamanı.
Hafta sonu kursları var.
Ne kursu o yaşta? Hafta içi de gönderiyorsunuz okula.
Arda drama kursuna gidiyor. Ayşe de baleye. Bu ay sonuna kadar böyle. Belki başka bir zaman.
Tamam kızım, tamam. Bari arada bir arasınlar da seslerini duyayım. Ben de onları özlüyorum buradan, ne yapayım?
Aratırım. İyi günler.
Sana da.